yla kuma varamıyorum ya ben kabinetenize yok. O ne? O kadar değil. Evet, bazen alana mı fotoğraf çekmek acaba dedim. Yok, daha vakada daha fazla ne dedim. Ne oldu? Hadi ay. Ben Gülsün Bulut, Batman ilinde yaşıyoruz. İki tane çocuğum Osman Bulut, 8 yaşında. Yasin Bulut, dördüne neredeyse girecek. İki, iki. İşte biz Kayanam'la yaşıyoruz aynı evde. Kayanam da onlar için çok üzülüyor. O da bir şeyler söyleyecek. Lübam ne? bir <laughs> şey ne? yani yardım ve keçişe ne var. Nakey vardır nevi, germağa abi

ام دی برای او باش بیم، ام تو خودت چیز غازار که مرا بکه او باش بیم اما خودی مزنه. دت هد در ره تی از نیست بد بیزار و مت کردن زی مد را دم. ام جی پی از نیست ام جی سر به بگیریم تی او جذب از نیست بیم. ام جک قدرت خودی کامش کن Não, já fez a missão de